Bursa Büyükşehir Belediyesi bünyesinde yirmi dört saat esasıyla çalışan ve gece gündüz demeden uzun mesafe kat eden şoförlere güvenli ve ekonomik sürüş eğitimi verdi. Şoförler iki günlük pratik eğitimin ardından uygulamalı eğitimde direksiyon başında hünerlerini sergiledi.
Yani sıfır hata kaçınılmazdır. Yani herkes hata yapabilir ama biz bunun ne kadar en aza indirirsek o kadar birazcık daha trafik ortamını düzenlemeye çalışıyoruz. Buradaki amacımız reflekslerini, çevre kontrollerini, ayna kontrollerini, hani bunları birazcık daha toparlamak aslında amacımız.
Yararlı bir eğitim. Herkese faydalı bir eğitim olduğunu düşünüyorum.
Normalde bildiklerimizi veyahut da sahada e, unuttuklarımızı burada daha da tekrarlamak şansı bulduk. Ya bizim için güzeldi.
Daha güvenli bir topluma nasıl daha iyi gidebiliriz? Ya da daha güvenli bir Bursa'yı nasıl yapabiliriz? Onları anlattık. Dedik ki önce değişim Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden başlar. O yüzden de buradayız.